Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir Ninjago videosuyla karşınızdayım. Fakat yeni bir video daha bugün gelmesini düşünüyorum. Bu seferlik sizler için Lloyd ve Arin'in Ninja ekibi robotunu incelemeye karar verdim. Şahsen hem biraz karşılaştıracağız öteki robotlarla. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, bu Ninjago setleri, Dragons Rising setleri ilk hatırlıyorsam hatta ve hatta Destiny Bounty'den de daha önce bunun resimleri Instagram'da falan geziyordu. İlk bu seti göstermişlerdi. Ve fragmanda bir yerlerde uçuyor böyle, tam gözükmüyor arkadaşlar daha bu robot, yani daha gelmedi ama küçük bir sahnede böyle geri geriye hayalde orada görebildik ama çok arkada ve çok küçük bir şekilde görebildik. Yani tam olarak daha sahneyi şu anda canlandıramayacağım. Ama çok merak ettiğim bir set. Bildiğiniz gibi bütün robotlar bende var. Öteki robotların da karşılaştırması, incelemesinin videolarını bu videonun altına linkini paylaşacağım. Onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama bu muhteşem güzel sete bir göz atmak istiyordum sizlerle. Tam olarak 5 tane mini figürümüz var arkadaşlar. 85 euroluk bir set. Eski Ninjalar 60 euroydu. Daha sonra 70 euroya olmuştu robotlar. Şimdi 85 euro civarı. Gerçi Nya'nın robotu biraz daha büyük. O samuray robotu ve birkaç tane robotu var. O da daha büyüktü. Mesela Ultra robot vardı. O da 5 parçadan birleşen bir robot. O da 100 euroydu. Ama geriye kalan şu, sonra gerçi karşılaştırmayı yapacağız da eski, bugün karşılaştırma olarak yine bir Lloyd'un eski robotunu seçtim arkadaşlar. Titan robotunu. Onunla bir karşılaştıracağız ama bu eskisi olarak bunu görebiliriz. İlk olarak gördüğümde arkadaşlar şu şeyleri bez olarak zannediyordum. Şurada O beni üzmüştü ama böyle parça olduğunu görmemiştim. Bildiğiniz gibi leakler çok kötü kalitedeydi. Ben şöyle bez gibi zannediyordum. Sizlere Bones Damon Monkie Kid setinden Bones Damon setini şey yapıyordum. Ve orada gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle epey şeyi olması benim hoşuma gitmiyordu ve ben de böyle zannetmiştim geleceğini. Fakat böyle bir teknik parçasından olması benim gayet hoşuma gitti. Ve tabii ki bu setin en büyük önemi arkadaşlar, yani özelliği diyeyim, önemi diyorum. Bu iki tane robotun bir ekip olup da birleşmesi. O beni epey şey yapıyor. An itibariyle Lego Store Türkiye fiyatı arkadaşlar 1900 Türk Lirası. Bugün karşılaştırma yaptım. Idefix ve D&R'da 1520 liraya var. Amazon'da 1590 liraya var. Şimdi hep bir şirketin ismini söylemeyeyim. Karşılaştırma olarak değişik değişik. Çünkü ben hiçbirisinden kanalım bile para kazanmaya kapalıdır. Açmıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz. Çünkü ben bunu hobi olarak amatör şekilde videolarımı yapıyorum. Hiçbir gelir elde etmediğim için. Önemli olan benim için sizlere bilgileri paylaşmak. Tabii benim her şeyi de bilemem ama bildiğim kadarıyla ancak bildiğimi size iletebilirim. Evet, mini figürlerimize bakalım arkadaşlar. İyi mini figürlerimizi sona şey yapacağım. Önce kötülerimize bakalım. Videolarımda ilk olarak çıkan bir tane neydi bu? Imperium Claw General arkadaşlar. Şahsen mükemmel hoşuma gitti. Bu figür arkadaşlar tam olarak 3 tane sette bulunuyor. 71 790, 71 794 bu sette ve 71 798 setlerde. Şimdi numaralarını söylüyorum. Siz kendiniz bakabilirsiniz. Zaten hepsinin videosu geliyor. Yine tekrar bu muhteşem güzel silahıyla arkadaşlar. Bu silah benim çok hoşuma gidiyor. Şu iki şekil takabilme imkanımız oluyor. Ve bu samuray zırhı şeyini şapkası benim gerçekten mükemmel hoşuma gitti. Bir çıkartmış olalım. Gördüğünüz gibi şöyle dört göz, bir de şöyle göz var. Bu General olarak geçiyor. Şahsen mini figürleri, bu kötüleri ben nedense hep yani benim suçum değil. Lego çok güzel yapıyor. Ve şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Repton'umuz var. Şöyle yapayım da düşmesin. Repton'umuz da 3 tane sette bulunuyor. Bu sette artı 71 792 ve 71 797 numaralı setlerde.
Bu da gayet güzel. Göstermiştim sizlere. Ve bir tane de şöyle Imperium Commando, Guard Commando var arkadaşlar. Bunun sizlere altınlı versiyonunu da göstermiştim. Bu daha komando olarak geçiyor. Bu da iki tane sette bulunuyor bu haliyle, yani siyah haliyle arkadaşlar. Bu sette bir de 71791 numaralı Zeyn'in incelemesini yapmıştım sizlere. Yarış arabasında. O yüzden çeşitli setlerde bulduğu için mini figürleri, gerçi epey yine oyalandık. Biraz çabuk yapacağım. Lloyd'un mini figürü muhteşem güzel. Onunki tam olarak hatırladığım kadarıyla 6 tane sette olacak. Ve Aren'in mini figürü de 4 tane sette. 71792, 71794, 71797 ve 71798 numaralı setlerde bulunuyor. Ben Aren'in şu şeylerini fazla beğenmemiştim. O şeyleri hoşuma gitmedi tipi. Ama rengi Aren'in figür olarak gayet güzel. Renk printi çok güzel. O kolu iki şey olması hoşuma gitti. Şuraya daha değişik bir şey ama göreceğiz. Bu haliyle daha 10. bölüme kadar hepimiz izledik arkadaşlar. Orada da şu haline geçmemişti. O yüzden orada fazla da bilgi veremiyorum. Aren'in robotuna bakalım önce arkadaşlar. Gerçekten boy olarak güzel boy. Şu şey robotları gibi arkadaşlar. Şu robotlar gibi 10 euroluk robotlardan karşılaştırabiliriz aslında. Şeyler boy olarak şöyle böyle aynı. Ben robotlarda en çok kenarları çevrilmesini bekliyorum ama bunda ne yazık ki olmuyor. Çünkü herhalde hem bağlantı sebebiyle hem de burada ayakta durması sebebiyle. Gerçekten benim ama renkler çok çok hoşuma gitti arkadaşlar. Robot olarak da güzel. Şu şey biraz öne gelmesi biraz komik geliyor ilk baştan ama tip olarak fena durmuyor yani. Hele ve hele birleştiğinde gayet güzel. İki tane kılıcı var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Tabi her tarafından oynayabiliyoruz. Şu şeyleri de gayet güzel yapmışlar. Bu normalde bu Diz kapaklarını arkadaşlar, normalde bunları robotların şurasına takarız. Daha çok küçük robotlarda. Ama bu sefer diz kapak olarak değişik yapmışlar. Şuradaki aradaki fark da tabii içeriye daha güzel uyumlu olsun diye herhalde yapmışlar. Gerçekten renkler mükemmel. Robot olarak bu küçük robotu da gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Gayet güzel, başarılı diyebilirim. Şuradaki tabii bağlantı şeyimiz. Fena değil arkadaşlar. Normalde bu küçük robotlar biraz zor duruyor ama bu fena da durmuyor yani. Bacakları sebebiyle şimdi Lloyd'un robotuyla birleşmesi yüzünden tabii bir güzel fonksiyonu oynanabiliyor. Ama gelelim ana parçamıza. Gerçekten mükemmel bir boyda. Epey oynama imkanımız var arkadaşlar. Bacaklar yani hem birleşmesine rağmen arkadaşlar, birleştikten sonra da göstereceğim sonra. Epey oynayabiliyoruz. Bacakları oynayabiliyoruz. En önemlisi benim için robotlarda kenara döndürmemiz şöyle, yani hiç olmazsa sahnelerde şeylerde, dizide arkadaşlar biliyorsunuz robotlar vuruyorlar böyle kollarıyla. Onları şey yapmamız gayet güzel oluyor. Ellerini güzelce ayarlayabiliyoruz. Arkasından şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel duruyor. Şurayı, şunu göstereceğim size. Şu şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Epey değiştirebiliriz. Tabii bunu şey için Arin'in robotunu bağlamak için açmamız gerekiyor arkadaşlar. Oha, düşürdük. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel güzel şeyler yapabiliyoruz. Şu üst tarafı gayet komik geliyor ama şöyle bir tam olarak bakarsak arkadaşlar, eski samuray elbiselerini şey yapmaları, ayakkabıları mesela şu bu terlikler, sandalye şeyler gerçekten hep Japonlarda böyle terlikler vardı. Gayet güzel yapmışlar ve ilk baştan korkmuştum dedim. Pek sağlam durmayacağını zannettim ama buranın dengesini güzel ayarladıktan sonra gayet güzel sağlam duruyor yani hiçbir sorun çekmedim. Ve şurayı da güzel ayarlama imkanımız var arkadaşlar. Şöyle mesela resimde göstereyim, şimdi fazla uğraşmayayım. Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bağlantı da yapabiliyoruz. Arin'in robotu olmama şartıyla tabii. Devasa bir tane kılıcımız var arkadaşlar. Yani devasanın devasası. Normalde Monkey Kid'in şeyleri böyle şey. Gayet güzel elleri hoşuma gidiyor. Şunları çok güzel yapmışlar. Buraya bir tane teknik pini kullanmışlar arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Öyle bağlantı yapıyor ama bu olmadan da güzel şey duruyor.
Bunu gayet devasa bir boy çıkarmışlar arkadaşlar. Gerçekten güzel ama boyu da epey. Ben uygun görüyorum. Renkler mükemmel. Şeyleri epey değiştirme imkanımız var. Dizaynı epey değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Şurasını güzel kullanabilmemiz, gördüğünüz gibi şöyle şey yapabilmemiz epey imkanları sağlıyor. Şu kafası bayağı komik. Sanki kendisi de bir yaratık gibi gösteriyor. Eskiden Bionicle bir tane şey vardı, robotu vardı arkadaşlar. Çoğu Legocular onunla benzetiyorlar. Ben onun da resmini sizlere göstermiş olayım. Şöyle bir saniye arkadaşlar, ayarlayayım. Şu şekilde. Şöyle göstermiş olayım arkadaşlar. Şurada kafasını şey olarak benzetiyorlar. Onunla Kendu robotuyla. Arayıp da siz kendiniz karşılaştırmak istiyorsanız arkadaşlar 8755 numarası o Bionicle setin numarası. Araştırıp kendiniz de bir karşılaştırma yapabilirsiniz. Çünkü bende o set olmadığı için karşılaştırma yapamadım ama o şey olarak tipi gayet güzel uymuş arkadaşlar. Şurayı da ayarlama şöyle göstereyim bir saniye. Şurayı umarım bozmam. Tamam, düşürmem şöyle. Şurayı arkadaşlar herkes yani YouTuber'cılar neden şikayet ediyor? Şöyle yok zırt pırt yere düşürmüşüyor falan gösteriyorlar. Hiç de öyle değil. Doğru düzgün takınca sağlam her şekilde duruyor. Yani öyle. Bir tek şu zırh diyeyim ya da hırka diyeyim artık ne diyeceğime şaşırdım. Ama şu zırh o şöyle kenara koyduğumuz zaman şöyle aşağı biraz yavaş yavaş gördüğünüz gibi düşebiliyor. Orada sağlam durmuyor ama sebebine gelince arkadaşlar şöyle bir tek şeyle, parçayla tutuluyor şurada gördüğünüz gibi. Ve aynı parçayı şuradaki zırhı da tutan şey var. Şuradan da görebilirsiniz. Onu ama ben başarılı olarak görüyorum arkadaşlar. Fena değil. Dediğim gibi sizlere arkasından da gösterdim. Arkası Lloyd'un Titan robotuyla karşılaştırırsak arkadaşlar fena durmuyor ama şimdi diyeceksiniz arkadaşlar fiyat olarak burada yeni bir robot var diyeceksiniz. Ama şeyde de böyle bir jetimiz vardı. Devasa bir güzel Lloyd'un jeti vardı arkasına. Bunu da kaldırıp yani bu da bağlanıyordu. O ve özel bir jet oluyordu. O da çok güzel bir şey oluyordu. Yani fiyat olarak robot bu jet olarak zaten bir tutuyorum. Yani o yandan Gördüğünüz gibi biraz daha sağlam yapılmış. Ama tabi burada fonksiyonlar çok önemli olduğu için biraz zayıf yapmışlar. Yani öyle karşılaştırırsak biraz incelmiş diyebilirim. Ama bu da zaten benim bugüne kadar halen ilk robot, böyle bu boydaki robotların ilki arkadaşlar olmasına rağmen hala bu ilk robot benim en çok hoşuma giden. Yani bunu hala bütün robotları sizlere videomda, kanalımda gösterdim. Dediğim gibi sizlere linkini paylaşacağım. Ama hala Lloyd'un Titan robotu gibisini görmedim. Birleşmeye gelelim arkadaşlar. Sizlere şeyde gösterdiğim gibi şurada demin pinle bağlayabiliyoruz. Bacakları şu şekil yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle biraz geriye çekmemiz gerekiyor. Çünkü şunu da göstermiş olayım. Şuraya şöyle güzel. Şunları birkaç parçalarla birleştiriyoruz. Mükemmel, yani çok çok güzel. Çok hoşuma gidiyor. Bunu zaten diz olarak da kullandığımızda epey sağlam oluyor arkadaşlar. Böyle yere koyduğumuzda gayet güzel oluyor. Ben yani gerçekten çok beğendim. Tabii video şimdi yaparken önümde kamera olduğu için rahat rahat erişemiyorum robota. O yüzden biraz handikapım oluyor arkadaşlar. Şöyle şöyle yapayım, düz olsun. Dediğim gibi arkadaşlar şu şekil ayarlıyoruz. Göstermeden evvel arkadaşlar şunu mutlaka göstermek istiyorum. Şöyle birleşiyor. Şurada biraz ara bırakmışlar bunu şey yapmak için. Şöyle ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Onu göstereyim. Sonra bir de bağlandıktan sonra da o göstermeyi yapmak istiyorum. Çünkü Erdi'nin robotunu da bağladıktan sonra yine güzel şey yapabiliyoruz. Tabii şimdi biraz dağıttım arkadaşlar. Ama hemen artık burada şey yapacağım. Şöyle koyabiliyoruz arkadaşlar. Hakan abiniz amatör çekimi sayesinde idare ediyorsunuz abinizi. Çok teşekkür ediyorum. Şikayetler fazla gelmiyor. Biliyorsunuz amatör çekim yaptığımı ama idare ediyoruz işte kardeş kardeş. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada birleşmesine rağmen ilk olarak şeyi göstermek istiyorum. Yine de oynama imkanımız var. Bacakları yine de oynayabiliyoruz. Gerçekten o çok, çok mükemmel. Tabii şimdi artık dönme imkanımız yok ama kollarımızı yine şey yapabiliyoruz.
Şurayı da şöyle yapabiliyoruz. Gerçekten güzel olmuş. Şurada arkadaşlar bir de göstermiyor hiçbir yerde ama şurada şunları da herhalde ileride birbirleriyle bağlama imkanı oluyor. Yani doğru düzgün şey yaparsak arkadaşlar, dizersek bağlanıyor. Denedim ben ve de güzel de duruyor. O da daha güzel şey yapıyor. Tabii böyle yapıp da arkadaşlar şu zırhı etrafına da sarabiliyoruz. Tabii şimdi dağıtmazsam, dağıtmadım. Şöyle Ari'nin şeyine de sarabiliyoruz arkadaşlar. Ve gayet güzel oluyor diyebilirim. Tabii siz bana bakmayın arkadaşlar. Yani güzel duruyor aslında. <laughs> Evet. Şöyle her taraftan bakarsam yaptığım hatayı görürüm. Evet, şurası düz durmuyor. Onu ayarlamam gerekiyor. Şimdi oluyor arkadaşlar. Şunları ayarlayacağım. Ama şurada şu şekil gösteriyorlar arkadaşlar. Birleşik hali. Zırhını size göstermek istediğim <laughs> buydu. İdare edin işte. <laughs> Göstermek istediğim buydu arkadaşlar. Zırhı bağladıktan sonra şu şekilde güzel yapılabiliyor. Ne yazık ki şimdi kamerayla iyi yapamadım arkadaşlar. Yani elime yüzüme bulaştırdım <laughs> her şeyi ama idare edin. Ama güzel oldu yine de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne yazık ki tutamıyorum <laughs> şu anda elimden, çaktırmadan tutuyorum işte, idare edin. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi tak. Gerçekten ben çok beğendim. Şey olarak oynama imkanımız epey var. Yani şimdi ben biraz zayıf yapmama rağmen diyebilirim ki yine de epey sağlam bir set arkadaşlar. Ben şu anda bir tek kamera önümü kesiyor. O yüzden evet. Ben tutmuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elim yok orada. Ben tutmuyorum yani <laughs> kendiliğinden duruyor. Lloyd'un da figürüne bakmış olun arkadaşlar. Lloyd şöyle arkadaşlar oturtabiliyoruz. Şu şekilde onu göstermiş olayım. Şöyle şurayı da, şu parçayı da tam olarak göstermiş olayım arkadaşlar. Hepsini şey yapmış. Lloyd'umuzun da şöyle, evet, katanasını takmadım. İki tane katanası da var arkadaşlar. Şurada kumandası da var.
Gayet güzel inceleme oldu diyeyim. Şöyle artık normalde seti şöyle uzaktan gösterip de kapatırım ama bu sefer elimde göreceksiniz. <laughs> Evet. Bugün bir video daha gelmeyi hazırlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın. Şeyi de unuttum söylemeyi arkadaşlar. Marketi bitirdim. Onda videosu geliyor. Güle güle.